Merhaba arkadaşlar, bu videomda bir coin tanıtacağım. OVR coin. Bu coin sizlere çok güzel paralar kazandırabilir. Neden çok güzel paralar kazandırabilir? Çünkü arkadaşlar bu coin çok kaliteli bir metaverse projesi var. Şimdi bu coin'in şu anki değeri 33 lira nokta 41 kuruş. Şimdi coin'in metaverse projesini ben sizlere göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi dünya haritasını entegre etmişler bu projeye. Gördüğünüz gibi buradan yer alıp satabiliyorsunuz. Arsa alıp satabiliyorsunuz. Arsaya bir şey inşa edebiliyorsunuz. Şu an o kısmını bilmiyorum tam olarak. Şu an inşa edilebiliyor mu? Edilemiyorsa da ileriki zamanlarda edilebilecek. Ama şu an bu projede yer alıp satabiliyorsunuz. Ticaret yapabiliyorsunuz. Arsa ticareti yapabiliyorsunuz. Mesela buradan bir yer alıyorsunuz, satıyorsunuz. O şekilde ticaret yapabiliyorsunuz ki bu proje çok kullanılıyor. Hatta İstanbul'da bu projeyi İstanbul'da arsalar çok pahalandı. Zaten haberlerde de çıktı arkadaşlar. Bu projede İstanbul'da da yer alabiliyorsunuz. Yani dünya haritasından istediğiniz yerden yer alabiliyorsunuz. İstanbul'da da arkadaşlar arsa fiyatları bayağı bir pahalandı arkadaşlar. Bu şekilde Türkiye'de de bayağı bir kullanan var arkadaşlar. Dünya çapında da bayağı bir kullanan var bu projeyi. Şu an Binance'e daha girmedi bu proje. Ancak arkadaşlar ileriki zamanlarda girmesini bekliyorum. Girmesi muhtemel arkadaşlar. Neden muhtemel diye soracak olursanız dediğim gibi arkadaşlar çok kaliteli bir metaverse projesi. Bakın İstanbul'da arsa fiyatları uçtu. Bayağı bir kullanılıyor arkadaşlar bu proje. Bayağı bir ticaret dönüyor zaten bu projede. Bayağı bir paralar dönüyor. Bu şekildeydi arkadaşlar OVR coin. Şimdi biraz Shiba'ya bakalım. Dün de zaten analiz ettim arkadaşlar. Yorumlarda da biraz kırıcı yorumlar yapmışlar. Onları zaten sildik. Boş yorum yapanı arkadaşlar siliyoruz. Zaten boşuna öyle yorumlar yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin biraz düşecek dedim. Evet düştü de. Ondan sonra geri yükselir dedim. Ama arkadaşlar beklediğim fiyat 34.50 cent olmasını bekliyorum Shiba Coin'in. Dün de demiştim zaten 34.50 cent olmasını bekliyorum. Tekrar yine bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.